Merhabalar, ben Intraline İlaç Yönetim Kurulu Başkanı Lokman Kanat. 1973 doğumluyum, Rize'de doğdum. Evliyim, iki çocuğum var, 13 ve 17 yaşlarında. İlaç sektörüyle ilgili çalışmalarda bulunmaktayız. Sağlık sektöründeyiz ve her geçen gün büyüyen bir şirketimiz Intraline İlaç AŞ. Ben 2000 yılında ilaç sektörüne mümessil olarak başladım. Sırasıyla Fako İlaçları, Abdi İbrahim ve Novartis ilaç firmalarında çalıştım. Novartis'te 5 yıl kadar çalıştıktan sonra orada çok ciddi bir kariyer başarıları yakaladım. Dünya birincilik ödüllerim var orada mümessil olarak. Hep Türkiye birincisiydim zaten. Tüm ülke birincilerinin toplandığı Kanarya'da dünyanın en iyi mümessili ödülünü Türkiye'ye getirdim 80 ülke arasında. Daha sonra tabii kariyer planlamalarım, beklentilerim istediğim gibi olmayınca Novartis'te bölge müdürlüğü beklentilerim vardı. Olmayınca bu sefer Sanofi Aventis'e transfer oldum. Sanofi Aventis ilaçta da 2 yıl Türkiye birincisiydim. Ulusal satış şampiyonluğum var. Orada da yine kariyer beklentim olmayınca daha sonra Nobel İlaç'ta bölge yöneticiliği yaptım. Arkasından Biogen İlaç'ta bölge yöneticiliği yaptım. İstanbul Avrupa Bölge Müdürlüğü. Oradan ortopedi fizik tedavide edindiğimiz tecrübeyle eklem içi enjeksiyon, PRP çalışmalarında bulunduk. 2015 yılında kendi ekip arkadaşlarımla şirketimi kurma kararı aldım. Bir gün ekip arkadaşlarıma dedim ki ya bizim bu kadar potansiyelimiz var, bu kadar portföyümüz var. Biz bu işi yapabiliriz değil mi? Bu şirketi beraber kuralım, beraber çalışalım, beraber yürüyelim mi? Ben size çok güveniyorum. Sizin de beni mahcup etmeyeceğinizi düşünüyorum. Onlar da Lokman Bey biz her zaman her daim sizin yanınızda olacağız sözünü alarak onların da güvendiğimden dolayı ilaç sektörüne 5 kişilik arkadaşımla başlamış oldum. Her bir başarılı erkeğin yanında bir kadın vardır. Gerçekten benim eşim de böyle bir insan. Ona çok çok teşekkür ederim. Buralarda gelmemizde bize katkısı, şirketin buralarında olmasında katkısı çok büyüktür. Ben hep Türkiye'ye kaliteli ürünleri getirdim. Eklem içi enjeksiyonlarında ve PRP'lerde hep en iyisi, en kalitelisi neyse onu ürünleri getirdim ve başarının en büyük sebeplerinden kaliteli ürün ve güven olduğunu düşünüyorum. Şu an verdiğimiz PRP'ler milli takımı dahil biz PRP'leri veriyoruz. Kök hücre tedavilerinde bulunduk. Daha sonra da geri ödemeli ilaçlarda iş ortaklıklarına çalışmalarımız oldu. Şu an biz birçok firmayla iş ortaklığımız var. Co-marketing ilaç çalışmalarımız bulunmakta. Bunlardan Santa Pharma, Berko İlaç, Terra İlaç, Önümüzdeki haftalarda Abdi İbrahim İlaç, Platin Kimya gibi birçok firmalarda geri ödemeli ilaçların iş ortaklıklarını ve co-marketing çalışmalarını yürütmekteyiz. Her geçen gün üstüne koyarak giden bir şirket. Ekibimiz her geçen gün büyüyor ve Türkiye'nin en tecrübeli saha ekibini kadromuza kattık. Büyümemizin en temel nedeni tecrübeli arkadaşlarımızla çalışmak ve onları bünyemizde katmak. Onların tabii kendi tarafımızda bünyemizde katılması kolay iş değil. Çünkü ben mümessillikten gelme yapım olduğu için mümessilin ne istediğini biliyorum. O modeli seçtim. Her bir mümessil arkadaşıma gerçekten iyi bir kazanç sağladım. Genelde mümessil olarak ben çalıştığımda hep şöyle düşünmüşümdür. En iyi arabaya bineyim. Çok ciddi raporlamalar olmasın. IMS datalarımla beni sorgulasınlar. Ben de bu şekilde bir çalışma benimsedim ve çok iyi para kazanayım. Ben hep yaptığım sıralamada buna öncelik verdim. Hep ekip arkadaşlarıma iyi araçlar verdim, iyi imkanlar sundum, iyi prim sistemi verdim ve kazan kazan bir prim sistemini oluşturduk. Ve Türkiye'de kazan kazan prim sistemini belki de Türkiye'de tek uygulayan benim ve bunda da bu uyguladığım prim sistemi de beni başarıya götürdü. Intraline'ın bu zamana kadarki en büyük başarısı özellikle fizik tedavi ve ortopedi branşlarındaki başarıdan kaynaklanmaktadır. 200'e yakın reprezent arkadaşlarımızla bu branşlarda bu hekimlerimize yoğun ziyaretlerde bulunmaktayız. Özellikle Ulusal Fizik Tedavi Kongrelerinde ve Ulusal Ortopedik Kongrelerinde Türkiye'de en fazla hekim gönderen bir firmayız ve bu kongrelerin ana sponsorluklarını üstlenmiş bulunmaktayız. Şirketimizin hemen yanında 1000 metrekarelik bir eczacı depomuz bulunmaktadır. Bu eczacı depomuzda özellikle 8 aylık uzun uğraşlar sonucunda Sağlık Bakanlığı'nın eczacı depolarına yönelik yeni istemiş olduğu haritalandırma, Klogger sıcaklık, nem ölçüm cihazları ve araçlarımızdaki yine standart taşıma cihazları ile tüm eczacı depolarına geri ödemede olan ilaçlarımızın sevkiyatını bu eczacı depomuzdan gerçekleştirmekteyiz. 2026 yılında inşallah kendi fabrikamızı kurup kendi üretimimizi kendimiz yapacağız. Şu an biz fason üretim yaparak çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Az önce bahsettiğimiz firmalarda bu şekilde bir çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şu an 16 tane geri ödemeli ilaçlarımız var ve bu ilaçlarımızın birçoğu orijinal molekül ve muadili olmayan ilaçlar. Bunları çok iyi çalıştık ve çok iyi yerlere getirdik. 2026'da kendi fabrikamızda üretimimizle sağlık sektörüne bir adım daha atacağız. Özellikle Türkiye'de gerçekten çok acil gerekli olan ilaçlar ve ülkemizin kazanacağı ilaçları üretimini yapacağız. 18 bin metre kapalı alanda olacak Tuzla Biyoteknoloji Vadisi'nde kuracağımız bu fabrika gerçekten Intraline'ın gücüne güç katacak ve daha iyi yerlere getirecek. Bu fabrikamızda yarı katı katı mamuller, penisilinler, aynı zamanda insülinler ve kanser ilaçları gibi, enjektabl formlar gibi yatan hasta ürünleri, ihale ürünleri ve birçok ürünleri bu fabrikamızda da üreteceğiz.
Bu fabrikamız açıldığında gerçekten Türkiye'nin sayılı ilaç şirketleri arasında olacağız. Şu an Türkiye'de ciro bazında ilk 30 ile 35 arasında olan bir şirketiz ve 2015 yılından bu zamana kadar geldiğimiz bir süreç içinde gerçekten çok ciddi bir başarı. Buradaki Intraline'ın en önemli başarısı ekip ruhunu oluşturmak, takım ruhunu oluşturmak, çalışanları mutlu etmek, iyi bir ödül sistemi, prim sistemi uygulamak ve çalışanların her zaman yanında olmak. Benim şu an birlikte başladığım arkadaşlarımın hepsi şirketimde çalışıyor ve üst düzey pozisyonda. Bir arkadaşımızın sağlık problemlerinden dolayı aramızda yok. O da genel müdürümüzdü. O ayrıldı. Şimdi Handan Hanım onun yerine genel müdürümüz oldu. Bahadır arkadaşımız daha önceden yine genel müdürümüzdü. 5 arkadaşımızla birlikte biz bu yola çıktık ve şu anda bu üst yönetimdeki arkadaşlarımız genelde o 5 tane arkadaşımızdan oluşmakta. Bu da şirketimizin başarısını en üst seviyeye taşımakta. Bizim Intraline ilaç olarak sadece yaptığımız ilaç satışı veya sağlık sektöründe değil, aynı zamanda da sosyal sorumluluk projelerinde her sene Doğu'da ciddi yatırımlarımız olmaktadır. Ve her sene biz Doğu'da özellikle yardıma ihtiyaç olan çocuklara sosyal sorumluluk projesi adında yardımlarımız oldu. Şırnak'ta bir ilkokulumuzun restorasyon çalışmasını yaptık. 350 tane çocuğumuzun tüm giyim ihtiyaçlarını karşıladık. Geçen sene yine sosyal sorumluluk projesi adı altında engelli sandalyeler verdik 25 tane ve oradan bulduğumuz çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşıladık. En önemlisi orada Muhammed Eren adında bir çocuğumuzu buldum ve o beni çok etkiledi. Onun bahsetmek istiyordum. Tüm her yere gittiklerinde, her yerden öğrendiklerinde kesinlikle akraba evliliğinden dolayı ayağı kesilecek bir evladımızdı. 7 yaşında bir evladımızdı. Ben de ortopedi ve fizik tedavi camiasında olduğumdan dolayı araştırdım ve Türkiye'de bu ameliyatı yapabilecek bir iki tane pediatrist, ortopedist doktorumuzdan Cengiz hocamızla irtibata geçerek şu an çocuğumuzun yürüme aşamasına getirdik. 2 tane ameliyatını İstanbul'da yaptırdık. 3. ameliyatını da üzerindeki platinini de önümüzdeki hafta salı günü inşallah çıkartacağız ve bu çocuğumuz artık yürüyecek. Ben onun mutluluğunu her yürüdüğünde beni düşünmesi bile, bizleri düşünmesi bile bizi gerçekten çok çok mutlu edecek. İnanın arkadaşlar, Doğu'da yaptığınız, özellikle çocuklara yaptığınız her türlü yatırımlar size kat kat fazlasıyla farklı şekilde gelmekte. Ne kadar çok sosyal sorumluluk projesini imza atarsanız Allah 10 kat daha fazlasını veriyor. Ben hep buna inanarak bu sosyal sorumluluk projelerini imza attık. Depremde de ciddi bir sosyal sorumluluk projeleri ve orada Malatya'da ve Adıyaman'da çadır kentler kurduk. O an acil ihtiyacı olan köylere ulaştık. 2,5 metre karların altında. Ben aslen Fenerbahçe Spor Kulübü'nün kongre üyesiyim. Fenerbahçe'ye gönül vermiş birisiyiz. Gerçekten sporla yakından ilgileniyoruz. Sağlık Çalışanları Derneği'nin üyesiyiz aynı zamanda. Ama biz sadece olayı bir Fenerbahçe olarak değil, diğer kulüplere de aynı şekilde bakıyoruz. Kilo Spor Kulübü başkanlığım var ve Sarıyer Spor Kulübü'nde de as başkan olarak görev yapmaktayım. Kilo Spor Kulübü'nde de geçen seneki o 13 yaşındaki çocuklarımızın şampiyonluğunu görmek, onlarla sarılmak, onlarla birlikte olmak beni gerçekten çok mutlu etti ve bizzat bunu düşünerek de Sarıyer Spor Kulübü'nün bana teklif edildiğinden dolayı as başkanlık görevini kabul ettim ve özellikle de tek ricam altyapı ile ilgili, çocuklarla ilgili isteğim oldu ve orada da altyapı sorumluluğum var şu an Sarıyer'de. Sarıyer'de de altyapıda gerçekten iyi çocuklarımız, iyi evlatlarımız futbolcu oldu. En son Bertu arkadaşımız milli takıma dahil çıktı. Sarıyer'den çıkma bir arkadaşımız. Ve ben gerçekten çocukları çok seviyorum. Çocuklarla birlikte olmak beni mutlu ediyor. Şirketin çalışanlarını da kendi çocuklarım gibi, gerçi benden büyük abilerim de var ama öyle bir bakış açıyla baktığımdan dolayı onları mutlu etmek beni de çok mutlu ediyor. Ve başarının en önemli temellerinden bir tanesi de bu. Hedeflerin arasında en önemli şey çalışmak, çalışmak, yine çalışmak ama çalışırken de inanmak, hedeflere koşarken de kendini geliştirmek ve her gün bir şey öğrenmek. Ben her gün bir şey öğrenmek için çalışırım. Öğrenmediğim bir gün bir şey öğrenmiyorsam o gün benim için kaybedilmiş bir gündür. Ben bunu çok önemsiyorum ve her zaman her yerde de bu şekilde söylüyorum.